YouTube platformunda en son videosunu neredeyse 2,5 yıl önce atan bir YouTuber'a hala özlem duyuyor musunuz?
Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Artık bu maskeye ihtiyacım yok. Dur lan var ya.
Evet.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Maalesef.
Gelin o halde biraz sizlere at kafasından bahsedeyim. At Kafası, gerçek ismiyle Berkay Akçay, günümüzden neredeyse 10 yıl önce YouTube'a başlamış bir kişiden bahsediyoruz. Tabi Minecraft'ın yanında birçok oyun videosu da yüklemekteydi. Lakin At Kafası kanalını yükselişe sürükleyen ve kanalı ayakta tutan oyun Minecraft'tı. Zaten birçoğumuz da Berkay abiyi Minecraft'ta nasıl yapılır ya da bilinmeyen bilgiler tarzı videolardan tanıyoruz. Ulan şöyle bir bakıyorum da cidden çok güzel zamanlardı lan. Yani hatırlar mısınız bilmiyorum ama dostlarım böyle Han Kanal'la falan Berkay abi bir araya gelirlerdi. Ya cidden çok özledim yani zamanlardan birisi diyebilirim. Aslında her şey iyi güzel ilerliyordu. Fakat Berkay abinin içinde bir takım sıkıntılar vardı. At Kafası kanalına her gün video yetiştireceğim diye yani özenilmemiş editsiz videolar atıyordu. Ve kararını alan Berkay abi yeni bir sayfa açacaktı. Evet, Berkay Akçay adında yeni bir YouTube kanalı kurmuştu. Bu kanala önceki kanaldan ziyade yani küfürlü videolar mı desem, daha çok editlenmiş, daha komik videolar, yani dolu dolu Berkay abi bizlere video izletecekti. Berkay Akçay kanalda iyi güzel ilerlerken yine olmuyor mu? Yine bir olay patlamıştı. Berkay abinin videolarda ettiği küfürler sonucu artık videoları teker teker sarı dolar yiyordu. Ve Berkay abi de belirli nedenler sonucu kanalı bir nevi bırakmak zorunda kaldı. Evet, bu olaydan sonra tekrardan At Kafası kanalına geri dönmüştü. Artık işleri belirli bir raya sokmak isteyen Berkay abi artık sadece kanalına Roblox ve Minecraft videoları atacaktı. Bu attığı iki oyundan Roblox ön plandaydı. Ve zaten de At Kafası izleyicilerinin büyük bir çoğunluğu Roblox videoları istiyordu ve Roblox videoları izliyordu. Sonrasında da At Kafası son kez konsepti değiştirerek günümüze kadar pes etmeden yani buralara geldi ve Roblox videoları atmaya devam etti. Evet, kısa da olsa sizlere At Kafası'nın hikayesini anlattım. Aklınızda bir soru vardı. Abi At Kafası'na ne oldu? Yani At Kafası şu an nerede?
Neden video atmıyor gibi bu tarz sorular soruyordunuz. Günümüzde neden video atmıyor konusunda iki adet teorimiz var. Bakın, birinci teori cidden çok sağlam teorilerden birisi. Yine günlerden bir gün TikTok platformunda random geziyordum. Ve karşıma bu videoyu yapmama cesaret eden, hatta bu videoyu yapmama direkt etki eden epik videolardan birisi çıktı.
Unutmak insana mahsus şeylerden bir tanesi, unutmadan yaşanmıyor çünkü. Ama zaman zaman da
Evet, videoda direkt At Kafası isimli bir kafe görüyoruz. Hatta direkt At Kafası'yla logoları bile aynı. Yani cidden ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu gördüğünüz kafe Bolu'da ikamet ediyormuş. Lakin kafenin açılış fotoğraflarında maalesef Berkay abiyi göremedim. Ama yani kafe ismi olsun, logo olsun, yani belki yani At Kafası'nın video atmama sebebi bir kafesinin bir kafeye sahip olmasıdır. Yani cidden çok epik teoriler dostlarım bunlar. İnanın ne kadar araştırsam da, nereye baksam da, nereye dürsem de, yani nereye bir yere baksam da yani Berkay abinin üzerinde olduğu yani bir kanıt bulamadım. Dediğim gibi dostlarım, yani şu anlık bu benim bir teorim. Ama inanın ben bu kafenin peşini bırakmayacağım. Yani belki bu videonun part 2'si gelirse yani sizlere daha sağlam kanıtlarla, daha verimli bilgilerle karşınızda olabilirim. Ha bu arada sizlerden de bu videoya böyle bir 874 like bekliyorum. Aynen öyle, 874 like gelirse direkt part 2 yayında olacak. Bakın dostlarım, bence diğer teoride yani önceki teori gibi cidden mantıklı diyebilirim. Ve bunun gibi örnekleri de eskiden görmüştük. Yani eskiden de bir bırakıyordu bir geliyordu. Ama o kadar süreli bırakma değildi. Şu an 2 yıl geçmiş üzerinden. Ama cidden belki Berkay abi hayatında kötü bir olay yaşamıştır. Yani her şey olabilir. O yüzden belki kafasını toplamaya ihtiyacı vardır ya da çok büyük içerikler için yani bizi bekletiyordur. Yani buralar teori kısmı ya. Dediğim gibi ben bu duruma pek bir yorum yapmayacağım. Sizler teorilerinizi, görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Her neyse ben kaçar dostlarım. Bence sağlam tatlı bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etme, güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet ben.